Sevgili arkadaşlar, birazdan Seat Leon'un sahibi tarafından gönderilmiş olan videoyu izleyeceksiniz zaten. Araç sahibinin gönderdiği. Sonrasında sizlerle beraber hemen internetten bu araba fırsat mı değil mi, en yakın emsali nedir, bu arabanın artıları ne fark ettiriyor, ne getiriyor, ne götürüyor, bunları hızlı bir şekilde konuşacağız. Hadi videoyu izleyelim, devam edelim.
Herkese selam arkadaşlar. Aracın kusurları diyebileceğimiz yerleri gösteriyorum. Burada bir taş izi var. Zaten burada sol çamurluk değişen, bu yan taraf boyalı. Tek bir kazadan dolayı tramerde kaydı var zaten. Şurada var. A'dan Z'ye gösteriyorum ki şehir dışından gelebilecek arkadaşlar daha sonra problem çıkarmasınlar. Burada var bir iz. Zaten aracın sahibi mühendis. Kendisi kuzenim. Satışını, vekaletini bana verdi. Satışıyla ben sorumluyum. Yalnız aracın tüm geçmişine hakimim. Burada bir takılma problemi Volkswagen grubunda mevcut olan. Onun dışında şurada çok hakim değilim. Belki bilen vardır ne izi olduğunu. Şurada bir hafif bir göçüğü var. Aracın özellikleri yani o Instagram sayfasında yazdığı gibi Advanced paket. Yani 2016 yılındaki en dolusu. Otomatik vites, yani DSG'sinde herhangi bir sıkıntı çıkarmayacaktır. Biz çok temiz kullandık o açıdan. Zaten bir yokuş testi yaptığınız zaman kavramanın ne kadar daha verimli çalıştığını görürsünüz. Arka kol dayama, alkantara, koltuk. 90.000 bakımını yeni yaptırdık. Şöyle göstereyim. 90.125 kilometrede çalıştırayım. Biz aracı 4 senedir çalıştırdıktan sonra start stopunu kapattık.
Kapatırken de önce N'ye boşa aldık. Ondan sonra P'ye aldık. Bu şekilde kullandık. Herhangi bir DSG'nin sıkıntılı olduğunu bildiğimiz için araçta zaten 4 senedir bizde, herhangi bir sıkıntı yaşamamak için zaten olabildiğince düzgün kullanmaya gayret ettik. Geniş ekran mevcut araçta. Alan arkadaş şimdiden hayrını görmesini dilerim.
Sevgili arkadaşlar, biz bu çalışmaları sizin isteklerinize göre biraz da uyarlıyoruz. Geçenlerde ben o Mercedes, Arteon vesaire onların olduğu videoda böyle bir çalışma yapmıştım. Siz çok çok iyi olmuş, harika olmuş, lütfen bunu her arabaya yap dediniz. Bunu her arabaya yapmak imkansız. Ama bazı arabalar var ki piyasası anlaşılamıyor. Aynı paketin içerisinde çok farklı versiyonlar var. Biraz fiyatı uygun yazılanlar var. Konuya da hakim olmayan birçok kişinin kafası karışıyor. Bazıları konuya hakim olmadığını da söylemiyor. Araç uzmanıyım ben diyor. Giriyor oraya, şu fiyata şöyle bir araba var diyor. Mutlu oluyor. Yani fırsat arabalar sayfasına rekabet ediyor adam. Şimdi ben buldum diyor. Fırsattan daha fırsatını buldum diyor. Oysa ki öyle bir şey yok tabii ki. Bunu sizlerle beraber bakacağız. Arabamız ne kadar fırsatmış, ne kadar değilmiş bunu göreceğiz. Hemen açtım arkadaşlar. Sınırlandırmalarımızı şöyle yapalım. 2006-2017 yılları yapalım. Sayıyı da biraz azaltmış olalım. Üst limit arabamız 90.000 kilometrede olduğu için evet 125.000 girdim üst limiti. Otomatik vites filtrelemesi yaptım sevgili arkadaşlar. Şimdi ucuzdan pahalıya sıraladık, bakıyoruz. 297'den başlıyormuş fiyatlar. Bunlara tek tek girelim. Şöyle bakalım isterseniz şunlara. Evet. Ağır hasarlı. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Hava yastıkları açmış. Bakmaya devam ediyoruz. Ağır hasar kayıtlı. Hep beraber arkadaşlar, niye yapıyoruz bu işlemi? Ne yazık ki bazen illa bir göze sokmak gerekiyor bu işi. Bu arada sevgili arkadaşlar, bizim aracımızın motor kaputunda işlem yok. Dolayısıyla motor kaputunda sök, tak, değişen vesaire olan bir araçla biz bu aracı kıyaslamayacağız. Geçenki videoda motor kaputunda boya olan arabaları kıyaslamayız deyince bazıları işte zoraki yanlış anlamak isteyen arkadaşlarımız oluyor. Onlar işte hani motor kaputu boyalıydı, niye yayınlıyorsun böyle arabayı falan diyorlar başka ilanlarda. Motor kaputunda boya olmayan arabayı motor kaputunda boya olmayan arabayla mümkünse kıyaslamaya çalışırız. Çünkü bazı müşterilerde motor kaputu kırmızı çizgidir. Yani kaputta işlem varsa o adam onu almaz. Desen ki bu adamda arabada feriştah var, almaz yine. Dolayısıyla onu müşteri kitlesinden dolayı zaman zaman ayırıyoruz. Yoksa motor kaputu boyanmış araba kötü arabadır falan filan demiyoruz. Bu ayrımı da inşallah o arkadaşlarımız tekrardan fark ederler. Bu arada bu araba bizim şu anda yayınlamış olduğumuz araba.
Kendi segmentinde neredeyse tüm opsiyonların satın alındığı bir araba. O yüzden arabamızın opsiyonların tamamı olmayan bir aracı birebir emsal kabul etmek zorunda değiliz. Şöyle ki, çünkü bu tarz arabalarda Seat Leon'un bu grubunda, yayınladığımız araç grubunda bu dolulukta bir araç almak isteyen kişinin önüne hatasız boyasız 2018 model kuru boş bir araba koysanız da almaz. Çünkü bu arabanın müşterisi dolu araç istiyordur. Dolayısıyla müşterilere göre sınıflandırıyoruz araçları ve bu aracı kendisi gibi dolu olan arabalarla kıyaslayacağız. Burada dikkat edelim lütfen. Evet, kıyaslamamıza başladık. Kaput söktak falan filan demiş. Buradan geçtim arkadaşlar. Bakıyoruz buradan. Ağır hasar kayıtlıymış arabamız. 315. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kaput değişik sağ, kaput değişik sağ. Kafadan yemiş bu herhalde. Sağ sol çamurluk, kaput değişik. Artık buna da girmiyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Devam ediyoruz. 2017 model var bir tane. 2016 modelden devam ediyoruz. Bakmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, 2017 model masraf yoktur. Ağır kazası yoktur. Kaput boyadan dolayı söktak yapılmıştır. Yalnız bu arabada hiçbir şey yokmuş ya bu arada. Onu görmemiştim. Bu araba zaten emsal değil. Çünkü sevgili arkadaşlar, bizim aracımızdaki opsiyon listesi, Advanced paket dediğimiz opsiyon listesinin içerisinde neler var? Cam tavan, LED paket, ön arka LED paket, jant, büyük jantlar, şu Leon'un en çok sevilen jantları. Ondan sonra Alcantara deri koltuk, geniş ekran, duble teyp, zaten onu zaten şeyde göreceksiniz. Yalnız sonradan takılan Android'lerden değil, kendi arabanın kendi geniş ekranı. Ve yanlış bilmiyorsam bir de 4+2 yerine 4+4 hoparlör oluyor bu arabalarda. Neyse arkadaşlar, bu araba full opsiyon bir araba. Bu paketi bugün için sıfır araç alırken satın almak isterseniz 50.000 TL'den fazla ödersiniz. Hani bazı arkadaşlarımız çıkıp da ya sevgili hocam bu arabanın hatasız boyasızı var şu kilometrede, işte adam 350 yazmış dediğinde o arabayla o araba aynı araba değil. Yani elma ile armutu kıyaslamayacağız. Bu arabanın müşterisi o arabayı istemiyor. Onun müşterisinin buna ihtiyacı yok. Dolayısıyla şeyi ayıralım. 50.000 TL'den daha fazla opsiyon değeri var arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bu bilgiyi de verdikten sonra. Evet, bu araç bizim aracımızın emsal değil dedik. Evet, bakın arkadaşlar bir emsal bulduk burada. Hem de 325.000 lira cam tavan, led far, jant falan var. İçine de bakalım. Evet, içine de baktık arkadaşlar. Alcantara deri koltuk var. Bakın tam bizim istediğimiz geniş ekran var. Birebir arabamızın emsalini bulduk. Bakalım aracımızın motor yürüyeni vesaire demiş. Tramer kaydı yoktur. Bakalım.
Arkadaşlar boya değişen, boya değişen, boya değişen. Ön taraf bu araç da kafadan yemiş. Bu arabanın tramer kaydının olmaması zaten başlı başına fiyasko. Yani bu arabayı ben tabii ki araba belki de çok güzeldir ama şu bilgilerle, verilen buradaki kısacık bilgilerle bu kadar işlem olmasına rağmen. Ha bu arada ön kılıç saçları falan filan boyalı diyor arkadaşlar. Ekspertiz raporunun detayında da sıkıntılar devam ediyor. Devam ediyoruz. Bakın burada boş arkadaşlar. Far yok, jant yok, tavan yok, hiçbir şey yok. Zaten içinde koltuk ve ekran olduğuna şüphe duyun. Çünkü yanlış bilmiyorum sadece 2016 yılında bu opsiyonu böyle full paket şeklinde listelediler. Şuna da bakalım arkadaşlar. Fotoğrafı yok. Belki bizim arabanın emsali olabilir. Evet, ön arka açılır cam tavan var. Çok güzel. Aman ağır hasar kayıtlıymış. Ağır hasar kayıtlı. 330 bin lira arkadaşlar. Devam ediyoruz. Fotoğrafı yok. Ağır hasar kayıtlı. Bu arabada zaten hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, bulduk bir tane daha emsal. 335 bin lira. Bakıyoruz. Kırmızı xenon var, cam var. Oh oh oh, yıkılıyor bu araba. İçine bakalım hemen. İçi de full mü? Evet, içi normal, bildiğiniz standart boş baz modelin bazın bazının paketi. Kumaş koltuk, küçük mini ekranı var. Ağır hasar kayıtlıymış arkadaşlar. Maalesef bizim arabamız ağır hasar kayıtlı değil. Devam ediyoruz. 335 binlerdeyiz. Evet, bir tane daha buldum. Cam tavan var galiba bu arabada. Bakalım bakalım. Evet, cam tavan da var, jant da var. Harika. Evet, kilometre modeli falan filan falan filan. Evet, sağ ön arka ne diyor burada ya? Kaput boya, airbag açmamıştır. O kadar mı kötü kaza yapmış? Kaput maput vesaire dedi amcam. Girdi çıktı. İçine bakalım. Evet, içinde koltuklar yok. Göğüs kaplama mı ona baktım. Resimden anlayamadım. Evet arkadaşlar, motor kaputu işlem olması kilometre olarak zaten bizimkinden 25 kilometre fazlaymış. Hani çok önemsemezdik, onu dengelerdik ama psikolojik sınırın altındayız yani 100.000 kilometrenin altında bizim arabamız. Dediğim gibi ekran iç tarafta bir şeyi tamamlamıyor, arabayı tamamlamıyor. Dolayısıyla bunu da emsal olarak kabul edemiyoruz. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın şurada bir tane daha emsal buldum gibi 2016 model. Aa, cam tavan yokmuş. Dedik geçtik. Mükemmel temizlikte 2017 model demiş buraya da, buna da bakalım. Evet, bu araba boş paket. Bulduk arkadaşlar bir tane full paket. Xenon far var. LED farları var. Jantı var. İçine bakalım hemen. İçine bakıyoruz. Sevgili arkadaşlar, evet, içi boş maalesef. İçinde birebir değilmiş. Özelliklerine bakalım. Kasko değerini yazmış. Kaput değişen sağ yan boya. Tramer kaydı bulunmamaktadır. Bu da big problem. Kaput değişen dedi arkadaşlar. Mecburen arabamızı geçtik. Evet, şu zaten emsal değil. Fotoğrafta belli. Kabak çiçeği gibi. Evet, boş araba arkadaşlar. Boş araba, boş araba. Yakıt cimrisi demiş. Bakalım 2017 belki emsal olabilir.
Ön köşeden kaza yapmış ve onarılmıştır. Muhtemelen airbagler tamir gördü galiba. Onu anlatmak istiyor abimiz. 2016. Evet, boş arabaymış, girmedim. Evet, boş paket style, düz kuru style, girmedim. 125.000 kilometrede bakıyorum arkadaşlar. Evet, bu araba da boşmuş. Arkadaşlar emsal arıyoruz şu anda. Yaptığımız iş bu. Emsal arıyoruz. Evet, cam tavanlı full bir araba bulduğumuzu düşünüyorum. Hemen içine de bakalım. Evet arkadaşlar, içi maalesef küçük fındık kadar ekran ve en kötü kumaş koltuktan. Bu arabayı hata sayısının az olması, trameri gerçi bir tık fazla, bizimkinin 3 katı kadar bir trameri var ama emsal başlangıcı olarak kabul edebiliriz. Fakat aracın içerisindeki o alkantara döşemenin değeri aslına bakarsanız öyle yüksek ki yani hani ekranı da geçelim, kendi ekranını geçelim. Sadece içindeki koltuk farkı bunlar ödemez arkadaşlar. Yani bu arabaya bindiğinizde hani koltuk kalitesi açısından söylüyorum, Toros'a binmiş gibi olursunuz. O araca bindiğinizde lüks bir premium araca binmiş hissiyatı yaşarsınız. Aslına bakarsanız emsal değil ama başlangıç emsali olarak kabul edelim. İşte işlem sayısının az olması, kilometresi de bizimkine göre fazla ama işlem sayısının az olması ve işte yoksunluklarıyla beraber emsal değil ama başlangıç olarak kabul edelim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, bunlar emsal değil, emsal değil. Burada bir tane buldum. Full paket bakıyoruz. Hemen içine baktım sevgili arkadaşlar. Alcantara geniş ekran. Evet, birebir emsalimizi bulduk arkadaşlar. Hemen arabanın hata boya durumuna bakıyoruz. Bagaj kapağı değişmiş. Sağ ön, sol ön kapı boyu. Style Advanced. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Style Advanced. Gerçek birebir emsal bu araç. Parça parça 19.000 tramer kaydı vardır. Emsaller. Fakat bu araba bizim arabamızdan 25.000 kilometre yaklaşık fazla. Yani bir yıl daha fazla kilometre yapmış. Kilometre fiyatımız 344.900 TL. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın birebir emsal bulduk ama kilometre yönünden yine birebir emsal olmuyor. Ama yine aracımızı kabul ettik. Devam ediyoruz. Temiz Leon demiş arkadaşlar. Bakın burada da dolu bir araba var. Hem de Alcantara koltuk. Süper. Ekspertiz raporu varmış. Bakalım hemen sevgili arkadaşlar ekspertiz raporuna. Arkadaşlar şaseler maseler her yer işlemliymiş bu arabanın. Şaseler maseler görüyorsunuz değil mi? Ön direk ön direk şase, sağ şase vesaire. Bu araba aracımızın emsali ama maalesef araba inanılmaz hasarlı. Yani emsalimiz olmuş olmuyor. Boş arabaları geçiyorum sevgili arkadaşlar, gördünüz. Fiyat olarak 348'lerdeyiz. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Bunlar bakın boş emsaller. Evet, bir tane resmi gözükmeyen araba var. Full paket mi? Bakıyoruz. Evet, maalesef içi boş. Tavan yok vesaire, emsal değilmiş. Devam ediyoruz. Evet, boş araç. Evet, şurada bir tane bulduk.
Cam tavan var galiba. Abo, araba gökkuşağı gibi olmuş. Geçtim. Acil öğretmenden demiş. Bakalım arkadaşlar, full paket. Hayır hayır hayır. Maalesef boş paket bunlarda. Tekrardan devam ediyorum arkadaşlar. Boş paket, boş paket. İş yeri açacağım için satılıktır. Bakalım belki bu dolu araba olabilir. Evet, evet, evet. Bulduk mu? Küçük paket ekran. Evet. Koltuk da yok. Bu araba neymiş? Hasar kaydı yok. Ağır bakımları yeni yapılmış. İyi de amca, bu arabada hiç işlem de mi yok? Hasar kaydı yok. Lastikler yeni. Sunroof, ağır bakımlar. Bir kuruş masrafı yok. Değişen boya girilmemiş. Evet arkadaşlar, bu tarz bir arabanın neresini emsal kabul edebilirsiniz? Ne olduğunu Allah biliyor. Hiçbir detay girilmemiş. Şimdi abi seni arayıp da bundan ayrıca zaman kaybedemeyiz. Fiyatımız da 350.000 TL'ymiş. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, bakın neler buluyoruz. Sahibinden değişensiz advanced paket. Açtık. Cam tavan nerede? Cam tavan var. Ha evet. Son fiyat arkadaşlar bakın. Style, Advanced, Alcantara, geniş ekranı. Bizim aracımızın birebir aynısı. Kol dayama, bagaj erimişi, 17 jantlar, sunroof, full led, far sensörü, yağmur sensörü, hız sabitleme, karanlık sensörü, arka yolcu. Bakın arkadaşlar, normal style'dan daha ne kadar fazlası varmış. Ben bu tarz detayım 9500 lira, 10.000 lira trameri varmış. Evet, bakıyoruz. Eksper raporu da şeyde varmış. Bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Motor kaputu maalesef boyalı arkadaşlar. Bu üzücü oldu. Sol ön direkt boyalıymış. Sol arka çamurluk, ön çamurluk bunlar önemli değil ama kordon alt kısmı boyalıymış. Panelde bir şey var mı? Yok. Motor kapı düzeltme boya demiş. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Ne yazık ki bu aracı da emsal olarak kabul edemiyoruz. Kilometremiz birebir emsal aslına bakarsanız ama motor kaputundan dolayı işlemimize devam ediyoruz. Bir tane bulduk arkadaşlar. Bakın ledli arabalar gelmeye başladı. Emsal arabalar bakıyoruz. Evet. Eksper raporu mevcutmuş. Nerede mevcut? Aracın değişeni yoktur. İç döşemelerinde yanık yırtık deforme yoktur. Ha pardon ya, bu arabada cam tavan yok, şey yok. Bu araba emsal değil zaten. Burada bir, evet, full emsal buldum bakın. Geniş ekran, her şey tam arkadaşlar. Birebir emsal. Yolcu airbagleri işlemli dedi abim. İş bitti. Devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, video çok saçma sapan bir uzunluğa gitti. Neden? Sırf konuyla ilgili gelebilecek olası itirazları deforme etmek adına, çözmek adına bunu yaptık. Bakıyoruz şöyle aracımızın emsallerine devam ediyorum. Konuyu uzatmayacağım. Arkadaşlar 370-375 bin TL'li fiyatlarda Style artı Advanced Full ve bizimki gibi işte 3-5 parçasında yanlarda falan işlem olan arabaları emsal olarak görmeye başlıyorsunuz. Birebir. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoyu izleyen arkadaşlar aşağıda yorum bölümünde lan bu arabaya şöyle bir emsal var dendiğinde bu arabanın müşterisinin o arabayı almayacağını bilsinler. Çoğunda kararan dikiz aynası bile yok. Düz style arabalar. Hatamız olabilir, yanlışımız olabilir. İnşallah aydınlatmaya çalışmışımdır arkadaşlar. İhtiyacı olan beklentilerini karşılayacak arkadaşlarımıza nasip olsun diye bunları hazırlıyorum. Bir de bir dipnot daha düşüyorum. Sevgili arkadaşlar, bu arabayı kendinin birebir emsali olduğunu farz ettiğimiz rakamlardan yaklaşık 40-50 bin lira aşağıya, emsal olarak kabul edebiliriz dediğimiz arabalardan da yaklaşık 25-30 bin TL aşağıya biz yayınlıyoruz fiyat olarak. Şunu açık ve net söyleyeyim ki biz en düşük emsal kaç? 345 bin lira diyelim ki. 345 bin TL'ye de bu arabayı yayınlasak arkadaşlar yine fırsattır. Neden? Çünkü biz bu arabaları yayınlamadan önce bir sürü güvenlik önlemleri, bir sürü telefon diyaloğu, teknik ekip, finans bölümü, bilmem ne bölümü, araç satıcısını çok da sıkmadan bir sürü görüşme yapıyoruz, teminatlar alıyoruz. Dolayısıyla orada gördüğümüz herhangi bir en uygun fiyatlı emsal, bizle aynı fiyat olan emsalden bile daha güveniliriz. Birkaç adım öndeyiz. Birçok yerden araştırdık. Sadece tüm beyanların ekspertizle doğrulanması kaldı. Yani bir meçhule gitmiyoruz. Bir başka şehirde X bir arabayla yapmış olduğumuz normal bir diyalogtan sonra gittiğimiz zaman karşılaşma olasılığımız, risklerimiz %90 sa bu alışverişte %10, %15'e kadar düşüyor. Dolayısıyla buradan bile sadece fırsat olur. Kaldı ki biz en yakın emsalimizin 25-30 bin lira, 40 bin lira, 50 bin lira yine altına yayınlıyoruz, yine altına yayınlıyoruz. Bakın sevgili arkadaşlar, piyasanın düşmesi anlamında da çok büyük bir efor. İnşallah kabul görecek ileride. Daha neler başaracağız. Dediğim gibi fırsat sadece fiyatta değil, her anlamda fırsat.